Ve şimdi köprüden geçiyoruz Metin'le.
Oldu. Bu sen ben şu. Şöyle o merdivenlerden bak bak. Abi çık. Bismillah. Çık çık. Hadi. elli saatini bekliyorum. Sağ sağ ve arkadaşlar. Bak ben öyle o merdivenlerden çıkıp ileri gideceğim. Artık göreceksin. Abi çıktı. Bismillah.
Hayır, onun süspansiyonu yok. Bak, onun süspansiyonu yok. Bir gün gelecek, burada kırılacak, komple dökülecek bisiklet. Daha sonra ee, ee, senin yüzünden oldu diye ağlayacak. İlla suçuna birini de atmak zorunda zaten.
Abi.
Metin, sen beni dinlemiyorsun bak. Biz o senin bisikletin süspansiyonu yok, en son kıracaksın ha.
Abi.
He.
Yamuldu.
Aferin, iyi olmuş. Şurası çıkabilirsin.
Ya abi yardım et.
Hak ettin canım. Yardım falan etmiyor. Sözümü dinleme.
Ah. Arkadaşlar oradan inerken şey bir indi. Şey, abi şunu yap.
Pedal yedi. Oğlum cidden onu mu yapamıyorum lan? Ver.
Bak ben basıyorum.
Şöyle. Sen şu bisikleti tut kalkmasın. Dur bir bisikletten ineyim.
Yağmur da var ya iyice şey olmaya başladı.
Bak. Yine iş güç çıkarttın bize. He. Sal bir. Al bozdun, kalkmıyor.
Neyse.
Dur ya.
O kadar şey değil. Dur tut. Şuradan şöyle tut bastır. Aşağı.
Kalktı. İndi değil.
Kalktı işte, karıştırıyorum.
Dur.
Yapma fazla yapma.
He canım.
Fazla yapma.
Al böyle kullanılır bisiklet canım. Şöyle iki metre dipte değil.
Tamam.
Zaten yağmurda yağıyor var ya. Şş.
Ay düşeceğim.
Şeyi kaldırmamışım.
Aşkını ver ona, aşkını ver. S, U, D, Niz. Deniz.
Şimdi let's go.
Arkadaşlar yağmur da çok fena yağıyor, tam yağıyor. On, eve hızlıca gitmemiz lazım. Abim çarpamayacak. Abi hadi gel, eve gidiyoruz.
Ne oldu?
Sağdan gidiyoruz. Eve gidiyoruz.
Neden ki?
Yağmur yağıyor.
Allah Allah.
Aşkın ay yine indi. Yine indi bak. Yine yine duruyor. Şeker. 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 Şeker.
Şeker. Şeker. Lan. Bisiklet gitti. Nasıl açılıyorum? Büyük olanı ben aldım. Ve yine günün beleş şekerlerini aldığımıza göre eve gidiyoruz. Ve hayatımıza bir kere kardeşimle bisiklet sürmeye geldik. Onda da yağmur var. Yani bir şey de olmasa var ya, hayatta hep bir kere bir şey yapıyorum. Onda da illa bir şey mahvediyor. Ve artık
Arkadaşlar ve e, artık o kadar yağmur yağdı ki yani birazcık daha kalsak artık su olacağız. Onun için eve e,
kova kova su kovası.
hı,
Minecraft'ta su kovası olacağız.
olacağız.
Ve şimdi arkadaşlar artık eve gidiyoruz.
Şeker de güzel. Ev zamanı.
Aa, gitmiyor. He. Şuradan ters dönelim ve eve gidiyoruz arkadaşlar. Eve
Arkadaşlar hem çok mutlu hem şu bisiklet çok var ya. O şu an bittim bittim. Bir de yağmur var. O kadar zor ki. Aç. Bacaklarımda bir böyle ağrıyor.
Metin ne yapıyorsun?
Anne bana ceza verdi ya.
Neden ki?
Ya yaramazlık yaptı.
Hayır bir sorayım anne ya. Metin anne sana kaç dakika verdi?
Yarım saat verdi.
Vallahi bir saat verdi.